Şimdi Ford C-Max aracın debriyaj üst merkezini değiştiriyoruz. Onun için bir şurada önce bir şunu söktük, korumayı söktük. Daha sonra şunun pasosunu çıkaramamıştık. Şöyle göstereyim. Bu jacklı. Bunu jack olarak şöyle iktirince hareket ediyor. Söktük. Daha sonra karşıyı söktük. Çıkaramadığımız için jack'ı direksiyon milini söktük. Şöyle debriyaj üst merkezi elimizde. Arızalı olduğunu düşündüğümüz için söktük. Umarım arızamız bundandır, alt merkez değildir. Çünkü sırayla gitmek gerekiyor. Bunu sökmek için ters paso şeklinde çeviriyoruz. Ters paso olarak çevriliyor. Şu iki klipsi söküyorsunuz. Ardından burası da akü tablası ve şuradaki, bu da az önceki görünen pasol dediğim yerin şöyle şuradaki merkeze borusu giriyor. Evet, akü dahil hepsi söküldü. Şimdi yenisini takacağız. Şurası beni çok oyaladı. Kaçağımız yok. Sağında solunda görünen yağ kaçağımız yok. Ama üst merkezinden şüpheleniyoruz. Çünkü alt merkezi daha önce değiştirdik. Umarım sorun bundandır. İçinin sekmanları aşındığını düşünüyorum.